Bugün sizlerle beraber karakter çıkarma taktiği yapıyoruz. Şimdi sesini kısacağım, bekleyin. Heh, o sesini full aldım. Benim sesimi duyamıyorsunuz. Yine karakter çıkarma taktiği yapıyoruz. Maşallah. Maşallah niye dediysem şimdi. Arkadaşlar bir tane taktik yaptım, o doğru çıktı. Ama bakalım bunlar doğru çıkacak mı? Leon taktiği yapacağım. Ya da Crow mu Leon mu? Ben Spike de olabilir ama Spike sevmiyorum pek. Leon ve Crow'u seviyorum. Leon. Arkadaşlar şimdi Leon mu Crow mu? Leon mu Crow mu? Leon mu Crow mu? Ya bir dur dur. Rahatsız etmeye almıştım ben. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Heh. Leon taktiği yapalım. Crow mu Leon mu? Hala karar veremedim. Arkadaşlar Crow şuradan bakayım. Bakalım. Hangisi daha öndeyse o güçlü oluyor. Leon daha önde. Leon taktiği yapacağız. Şimdi buraya geliyorsunuz. Şunu yapıyorsunuz. Leon üstüne tıklıyoruz. Hep aynı şey zaten. Sandy taktiği hiç yapmıyor insanlar. Hep Leon ve Crow. Sandy falan ezik çıkıyor arada. Sandy de iyi de çok büyük mesafesi yok. Ben en çok Leon'u seviyorum zaten. Aa, birisi geldi. Yeter bu kadar. Şimdi geliyoruz. Renginizi beyaz yapmayı unutmayın. Şimdi en düşük kupalı şeyini seçiyorsunuz. Benimki Darley'miş.
Ne yapıyor? Ev soğuk İrem.
Karakter çıkarma taktiği yapıyorum.
Yerde oturuyor bu çocuk. Ha?
Arkadaşlar şimdi Leon'a giriyoruz. Üstünü birkaç kere tıklıyoruz ve deneyiyoruz. Leon taktiği.
Ne çekiyorsun?
Leon. Star Park.
Kaç tane büyük?
Şimdi hareket etmeden şöyle ve şöyle. Buraya geliyoruz. Burada dönüyoruz. 1, 2, 3. Bunu 3 kere ateş ediyoruz. Şimdi görünmezliği basıp bunun yanına giriyoruz. Bunu vurup böyle geliyorsunuz. Yine vurup şöyle kaçıyorsunuz. Öldüreceksiniz onu. Ve görünmezliği basıp şuraya giriyorsunuz. Ve öldüreceksiniz.
Burada görünmezlik falan basabilirsiniz. Bir kere basacaksınız burada görünmezliği.
Başka bir karakter istemiyor musun? Sadece Leon mu istiyorsun?
Leon seviyorum. Leon çıkıyormuş Ela.
Oo.
Eğer videodayım çok fena tepki verme.
Tamam.
Şey olur şimdi. Utanırsın ondan sonra. <laughs> Çok garip olmaz mı Ela Leon çıksın?
Ben dün Tara ile bir kere deneme oynadım. Şu büyüğü öldürmüştüm ama çok öldü o büyük.
O büyük kaç canı var sen biliyor musun?
1000 canı var ama öldürdüm.
10.000 canı var.
10.000 canı var ama öldürdüm.
Öldürür. Ben öldürüyorum. Ela Leon en güçlü efsanevi.
Ona kaç kere vuracaksın şimdi?
Şimdi geliyoruz. Bunların ikisine vurduk ya. Şimdi tam şu çizgi var ya. Ya boş ver öyle yapma. Tam şurada duruyoruz. Tam ortada.
Tamam.
Ortayı ayarlayayım. Ondan sonra şimdi vurmadıklarımızı vuracağız.
Bu taktiğini kimden öğrendin?
Kendi başıma. Bunu
Ne zaman şimdi kutularını açacaksın?
taktiği yapıyorum.
Büyük kutu mu açacaksın?
Hı.
Ha?
Bir şey yok zaten. Şurada dönüyoruz. Birkaç kere.
Hı.
Bunu görünmezlik basıp öldüreceğiz. Bir iki dakika bekleyeceğiz.
O görmüş.
Tam biterken. Tam ooo.
Oo, çok iyi.
Şimdi görünmezlik basıp hayır.
Yine onları mı öldüreceksin?
Buna bas. Bunu öldüreceğiz.
O da şey gibi duruyor.
Öldür çabuk ya.
Evet.
Bütün mermilerini değdirebilirsin.
Ama bir sürü canı var ama çok iyi, iyi can götürüyor.
Arkadaşlar ben bunu doldurup gelsem mi?
Niye?
Bilmem, birazcık uzun sürer. Hızlan.
Öldüreceğim mi onu?
Evet.
Aa, onu öldürmem birazcık uzun sürebilir.
Evet. Arkadaşlar istiyorsanız ilerletebilirsiniz. İlerletin bence. Birazcık uzun sürer.
Videoyu paylaştığımdan.
Evet. Ben bunu doldurup geliyorum arkadaşlar. Bence.
Evet, durdu.
Arkadaşlar çok az canı kaldı, öyle artık. Bıktık. Arkadaşlar bu arada Leon çıkarmadım.
Öldü. Evet.
Nasıl çıkartayım şimdi taktik yapmadan?
<gasps> Oo, öldürdük. Bir daha mı öldüreceksin şimdi?
Bunu şimdi öldüreceğiz. Tam şu çizgi var ya şuradaki.
Hı. Hı hı.
Tam oranın ortasına geleceğiz. Öldüreceğiz. Teker teker. Doğarsa bir şey olmaz.
Hı, tamam.
Şöyle hemen 2 dakika vurayım.
Heh. O da öldü.
İyi taktik.
Evet. O ne atıyor? Leon ne atıyor?
Ne bilmiyorum işte.
İyi şey, bıçak gibi bir şey atıyor.
Ha, ninjalar atıyor ya bir tane şey.
Ha. Heh, öldü. Şimdi onu da öldür. Bu da ya hiçbir doğmadı, farkında mısın?
Hı?
Hiçbiri doğmadı, farkında mısın?
Ben bir kere şuradaki ateş edeni öldürdüm. Direkt şu yukarıdakilerini de öldürdüm.
Hı hı.
İkisi aynı anda doğdular.
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Ama ölüp çıkacağım.
Hı. Onu mu öldür?
İki kere ateş edeceğiz mi? Eskisi gibi. Ondan sonra ateş ederken o bizi öldürecek. Tam çok az canımız kaldı. Sonra üstüne tıklayacağız. Çok güzel.
<laughs>
Aksesuar yıldızı gibi. Döndüreceğiz. Hala bak kız. Yine tıklayacağız. En düşük kupalı şeyi seçmiştik. Kaç dakika olmuş lan?
Bakayım.
Şimdi buradan bunu 10 kere tıklayacağız.
İşte 7 dakika olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şimdi geleceğiz Leon'un. Leon'u çevireceğiz şöyle boş boş. Tam şöyle çevireceksin. Tam ağzını alırken. Tamam mı?
Hı.
Şöyle. Şöyle. Üstüne tıklayacaksınız. Ve sıra. Şunu döndüreceksiniz ya da döndürmeyeceksiniz.
O birisine ateş eder gibi şey yapıyor.
Şöyle yapacaksın. Tam şu artı işaretine bakacak. Kutumuzu açacağız. Hadi bakalım. Bunu 2 dakika bekleyeceğiz.
Kaç tane var?
Bir tane var. İki tanesi.
<laughs>
Bir tanesini açtım.
Dün
Tam taktik yaptım. Hayır hayır. 3 tane büyük kutum vardı.
Hı hı.
Açtım. Bekledim. Ondan sonra telefon kapandı gitti. Büyük.
Bak
Belki ondan karakter çıkmıştı.
çıkmadı arkadaşlar.
Bonus da geldi.
Evet. Tüh. Evet, çıkmadı. Onun için mega kutu lazım. Hı.
Bunlar. Dın dın dın.
Çupora 51 51.
Arkadaşlar bu taktik işe yarıyor.
Mega kutunuz varsa yapın arkadaşlar.
Mega kutu işe yarıyor. Ben büyük kutu zaten. Ben mega kutumda <laughs> mega kutumu aldığım zaman taktik yapacağım size.
Kutumda.
Zaten alır 11 gün sonra. Arkadaşlar benim şuradan haritama bakabilirsiniz. Gönderdim.
Baba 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 baba.
Şu efendi diye birisi.
Efendim mi?
<laughs> Adını koyamadım. Efe yazacaktım. Efe yazamadım.
Baba baba.
Arkadaşlar isim hani siz yaparsınız ya isimsiz de ismi yok der.
Baba baba.
Silip yine isimsiz yazdım, isimsiz çıktı. Arkadaşlar yarın şey neydi onun adı? Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar yarın, ay kamera açılmadı. Arkadaşlar yarın oyun Brawl Stars hatalarını vurmaya çalışacağız. Yani bulacağız yani. Brawl Stars hatalarını, hilelerini falan ve bunu arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Sizin için karakter çıkarma taktiği yapıyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, kendinize iyi bakmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.